Merhaba, bugün sizlerle kemik iliği konusunda çok kısa bir konuşma yapmak istedim. Kemik iliği birçok hematolojik hastalıkta yapılan tedavi şekillerinden bir tanesi. Bunlar otolog, yani kişinin, hastanın kendisinden, alojenik dediğimiz yine hastanın kardeşlerinden, uygun olan kardeşlerinden ya da kardeşi değil ama başka bir insandan, akraba dışı olan bir insandan veya haploidentik dediğim kişinin annesinden babası veya babasından veya plasentadan, plasenta kanından yaptığımız nakil çeşitleri var. Özellikle lösemilerde biz alojenik nakili daha çok tercih ediyoruz. Yapılması gereken tedaviler alojenik tedavilerdir, alojenik nakillerdir. Otolog nakiller de daha çok lenfoma gibi, miyeloma gibi hastalıklarda daha çok başvurduğumuz tedavi yöntemleridir. Burada amaç ne? Ortalama yaşam süresini uzatmak, tedaviyi pekiştirmek amacıyla yapıyoruz. Hastanemizde de yine bu tedavileri, otolog kemik iliği nakillerini, alojenik kemik iliği nakillerini gerçekleştirmekteyiz. Özellikle lenfomalı hastalarda, multimiyelom olan hastalarda, lösemili hastalarda bu işlemleri hastanemizde yapmaktayız.